Öğlen on iki falan mı?
Tam kaçta bitiyor hocam öyle?
on ikide yaparız.
on iki.
Tamam, tamam.
Sabah da yapsak idmanı, fark, öğleden sonra yapsak fark etmez.
Tamam hocam. Sizce bir mahsuru yoksa. E tek olsun zaten abi şimdi.
Tek olsun.
Ortam şeyde hem değerlendirme hem de gelecek maçı ikisini birden değerlendiririz.
Tamam. Uygun.
Hiç olmazsa böyle bir saatte de hocamızı şey yapmayız. Gene şimdi bu saatteki de gene bir yarısına girecek, yarısına girmeyecek.
Bence uygun Doğan. Sence de uygun mu koçum?
O biraz sıkıntılı hocam.
Niye?
Vallahi. Onun derdi var.
Oğlum derdin varsa çözelim.
Danışmanın sorununu çözecek tabii hocam.
Bak sen benim danışmanımsın. Gerçi danışmıyorum ben sana ama olsun yani.
Hocam neler diyorsunuz? Zorlu bir maç.
Her maç zorlu.
Evet.
Ee, bu da maçta e, zorlu maçlardan bir tanesi. Kazanıp onları aşağı, biz yukarıya doğru gitmek istiyoruz. İyi bir maç olacağını düşünüyorum. Ve de kazanmak için tüm mücadelemizi vereceğiz.
Cezalı oyuncularımız hocam.
Ali Öztürk cezalı şu anda.
Evet.
Sakatlı olan oyuncumuz Kari Kari sakat.
Hala sakatlık devam ediyor.
Devam ediyor.
Evet.
Hocam on bir maçlık bir periyot yakaladı rakip. Bu sizin kadro anlayışınızda bir değişiklik e, neden olur mu?
Karşı takımın kadro anlayışı veya bir performans yakalaması yakalamaması bizim sorunumuz değil. Önemli olan bizim yapacaklarımız. Bizim için önemli olan bizim takımın ne yapacağı veya ne yapmak istediği. Ee, karşı takımın e, ne yapıp ne yapmadığı bizim için ne kadar önemli değil.
Ben tutayım.
Önemli olan bizim yapacaklarımız.
Peki hocam, e, santrafor olarak bu hafta Deniz mi?
Biz e, burada Ahmet Hasan Hüseyin şey önemli değil. E, Santfor, Santfor oynayacak arkadaşımız e, o var tabii ki.
Mehmet mi? Kafanızda var bir santrafor.
O gün o gün itibariyle sahaya çıkacak. Yani şu anda zaten baktığınızda e, o bölgede oynayan diğer arkadaşlarımız var. E, Okan var, Mehmet var, Mudat var. Hepsinden e, herhangi birisi olabilir yani, sorun olmaz.
Peki kart sınırında olan oyuncular var. Üç tane.
Nasıl?
Kart sınırında olan.
Ee, normal futbolda var bunlar. Ee, yirmi altıncı maça geldik. Kart sınırında olan oyuncular e, bir şekilde onlar da görecekler öyle veya böyle. Ee, o da beklentimiz yani, ama öyle ama böyle. Ee, önemli olan doğru yerlerde sarı kart görmeleri. Konuşarak değil de e, hareket an, yani şeyle görürse e, problem olmaz ama e, bedavaya sarı kart görmenin de bir anlamı yok diye düşünüyorum ben.
Peki hocam taraftarlara ne diyorsunuz?
Son gece maçında, yani ilk ve son gece maçımızda geçmişte e, kalan muhteşem bir taraftar vardı. Hakikaten e, futbol adına e, müthiş olumlu bir taraftar topluluğu, takım adına olumlu bir taraftar topluluğu. Bu maçta da aynılarını bekliyoruz. Aynı e, görsel olayı meydana getirebilirlerse hem futbolcularımızı havaya sokuyorlar hem e, eğlenceleri, yani onlar da çok iyi eğleniyorlar. İnşallah sonuç lehimize olur. Bu maçta çok iyi eğleniriz hep beraber.
Tamam hocam.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Sağ ol hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Efendim, efendim. Ha. Evet. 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 Hmm. Tamam, tamam canım. Tamam bir tanem, tamam hadi ben de idmandayım hadi. Zekiciğim sen neler diyorsun maç için?
Yapma Osman abi.
Evet söyle bakalım.
<laughs>
Çünkü pazartesiden beri takımın başındasın.
Evet. İnşallah üç puanla ayrılan taraf olacağız. Onun için de hazırlanıyoruz. Taraftarımızı maça bekliyoruz. Gene Gaziantep maçındaki coşkuyu ve güzelliği bekliyoruz. Yani ceza almamamız adına taraftarların sakin, sabırlı olmasını diliyoruz. Balıkesirspor'a her zamanki gibi destek vermelerini bekliyoruz. İnşallah maçtan da galip gelen taraf biz oluruz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.